Tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bu videoda O K X borsasının e, iki güzel e, etkinliğinden bahsetmek istiyorum. Bunlardan birincisi, eğer O K X borsasında hesabınız yoksa açıklama kısmındaki linki tıklayarak kayıt olup kayıt olduğunuzda bir tane sürpriz kutuyu açabiliyorsunuz. Kayıt olduktan sonra da elli dolar değerinde kripto para yatırdığınızda bir sürpriz kutu daha açabiliyorsunuz. Bu sürpriz kutularda e, on bin dolar değerine kadar hediye token kazanabilirsiniz. Burada indirim kodu da çıkabilir. Şuradan ipuçlarına çıktığımızda B T C, E T H, O K B, Doge, F I L, S H I B, D O T ve indirim kartı gibi ödüller kazanabilirsiniz. elli dolar satın alın veya yatırın. Bundan bahsetmiştim. İndirdiğinizde de bir kazanab-, kutu açımı kazanabiliyorsunuz. Toplam iki kutu açımı yapabilirsiniz. Burada diğer bahsetmek istediğim ödüller. Burada günlük giriş yaparak haftalık toplamda beş yüz satoshi kazanabiliyorsunuz. Bu satoshileri dilerseniz görevler kısmında, dilerseniz de burada ödül çekilişi ya da on bin satoshi olduğunda çekebilirsiniz. Burada ayı mı boğa mı olduğunu tahmin ederek de ödüller kazanabilirsiniz. Buradan tekrardan bir oynuyorum ben. Yani burada tahmin. Sonrasında buradan görevler kısmına gelip bunu da talep ettiğinizde yani yirmi beş satoshi'ye bir tahmin yapmış oluyorsunuz. Dediğim gibi açıklama kısmındaki linke tıklayıp kayıt olun. Sürpriz kutunuzu açın. elli dolar değerinde token yatırın, bir sürpriz kutunuzu daha açın ve günlük bu ödüller kısmına girerek de ücretsiz satoshi'lerinizi talep edebilirsiniz. Bu video bilgilendirme amacıyla hazırlanmıştır. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Başka bir videoda görüşmek üzere.